Herkese merhaba. Kanalıma yeni abone olduysan ben Yağmur. Bugün eller serbest yoga akışı yapıyor olacağız. Matın başına gel. Ayaklar mat genişliğinde aralık. Kuyruk sokumunu içeriye topla. Omuz başlarını geriye yuvarla. Omurgan uzun. Burundan nefes al. Burundan nefesi boşalt. Farkındalığın bedeninde olsun. Bedenini içten içe araştırıyorsun, gözlemliyorsun. Eğer gözlerin kapalıysa yumuşakça arala. Nefes al, kolları yukarıya kaldır. Eller kenetlensin. Nefes ver, bedenini sola doğru esnet. Nefes al, yavaşça merkeze gel. Nefes ver, göğsü gökyüzüne doğru genişlet. Nefes al, kolları kaldır yukarıya. Nefes ver, bedenini sağa doğru esnet. Nefes al, merkeze gel. Nefes ver, kalbini gökyüzüne doğru genişlet. Nefes al, kolları kaldır. Nefes ver, son kez kalbi genişlet. Nefes al, kaldır kolları uza yukarıya. Nefes ver, öne katlan Uttanasana. Dizler bir miktar bükülü kalabilir. Nefes al, yarım yol açıl, eller dizlerin altında, sırtın uzun. Nefes ver, öne katlan Uttanasana. Nefes al, yarım yol açıl, Ardha Uttanasana. Nefes ver, başını dizine yaklaştır Uttanasana. Nefes al, son kez açıl. Nefes ver, kapan. Nefes al, bük dizleri, sandalyeye gel. Kalça sıkı, bacaklar aktif. Nefes ver, eller kalbin önünde birleşsin. Nefes al, sol dirseğin sağ dizin dışına yerleşiyor. Nefesi boşalt. Kollarını genişçe arala ve sağ avucuna doğru bak. Dilersen gözlerini kapa. Nefes al, avuçlar birleşsin. Nefes ver, merkeze gel. Nefes al, sağ dirsek sol dizin dışına yerleşsin. Ve verdiğin nefeste kollarını genişçe arala.
Eller tekrar birleşsin. Merkeze gel. Bedeni doğrult. Kolları yukarıya kaldır, bükül geriye. Nefes ver, eller kalbin önüne gelsin. Nefes al, sağ dizi karnına çek. Ve nefes verirken sağ bacağı geriye gönder. High lunge'a yükseldin. Dengedesin, bacaklar aktif. Ve yavaşça buradan savaşçı ikiye geçeceğiz. Sağ ayak parmak ucunu matın geniş kısmına döndür. Kollar mata paralel. Bakışlar sol tarafta. Nefes al, ters savaşçı. Sol kol başın yukarısına doğru kalksın. Nefes ver, savaşçı iki. Nefes al, yan açı pozu. Bu sefer sağ kolun başın yukarısından uzuyor. Dengedesin, bacaklar aktif. Nefes al, merkeze gel, savaşçı iki. Nefes ver, bedeni high lunge'a döndür. Hafifçe geriye doğru bükül. Eller kalp hizasına gelsin. Ve sağ bacağını öne doğru al. Sağ ayak bileğini sol dizin üzerine yerleştir. Ayakta güvercin pozu yapıyoruz. Kalçayı biraz bük. Sandalyede gibi. Harika gidiyorsun. Ve yavaşça doğrul. Hafifçe bükül geriye. Nefes ver, eller kalp önüne gelsin. Salla bacakları ve rahatlat kendini. Tekrar Tadasana'dasın. Nefes al, sol dizi karnına çek. Nefes ver, bacağını geriye gönder, high lunge'a gel. Eller kalp hizasında. Sol ayak parmak ucunu matın geniş kısmına döndür. Savaşçı iki için kollar bedenin her iki yanında, bakışların sağ parmaklarından ileriye doğru. Bacaklar aktif. Nefes al. Ters savaşçı. Sağ kol başın yukarısından uzanıyor. Kalbi karşıya doğru genişlettin. Tekrar savaşçı ikiye gel. Bu sefer yan açı pozuna geç. Sol kol başın yukarısından uzanıyor. Karın sıkı. Bacakların aktif. Harika ilerliyorsun. Nefes al, savaşçı ikiye gel. Ve nefes verirken gövdeni high lunge'a döndür. Eller kalp hizasında. Dengeni kurdun. Yavaşça sol ayağı öne al ve ayak bileğini sağ dizin üzerine yerleştir. Bakışların tek bir noktada, dengeni daha rahat kurabilirsin. Kalçayı biraz geriye doğru çıkardın.
Çok iyi ilerliyorsun. Ve yavaşça Tadasana'ya gel. Hafifçe geriye doğru bükül. Eller kalp hizasına gelsin. Namaskar Tadasana. Ayakları mat genişliğinde arala. Ayaklar yaklaşık kırk beş derece yanları gösteriyor. Ve kalçayı mata doğru yaklaştır. Malasana, Yogi Squat pozundayız şu an. Omurgan olabildiğince uzun. Dirsekler dizleri içeriden itiriyor. Eller kalp hizasında birleşik. Kalça açıcı pozlardan Malasana. Dilersen gözlerini kapatabilirsin. Bedeni gözlemliyorsun. Gözler kapalıysa eğer yumuşakça aralansın. Ellerden destek almadan kalçanı yumuşakça mata doğru bırak. Yatan kelebek pozuna geçeceğiz. Ayak tabanlarını birleştir. Sırtını yuvarlayarak mata bırak. Kolları kaktüs kollar yapıyoruz. Kollar dirseklerden bükülü ve bedenin her iki yanında. Kalbimiz genişliyor burada. Nefes al, nefes ver. Farkındalığını bedenine getir. Farkındalığını şu ana, şimdiye getir. Ne geçmişi, ne geleceği düşünüyorsun. Sadece matın üzerindeki bedenini gözlemliyorsun, araştırıyorsun. Kendine burada birkaç dakika tanı. Nefes al, nefes ver. Yavaşça bedeni cenin pozisyonuna döndür. Gözler hala kapalı. Ve hazır hissettiğinde ellerden destek alarak bağdaş pozisyonuna gel. Omurgan uzun. Eller kalp hizasına birleşsin. Kendine zaman ayırmanın tatmin edici hissiyle yüzüne bir gülümseme yerleştir. Namaste. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.